Evet arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Bugün neredeyiz? Bugün Muhammed'in mutfağındayız. Muhammed Çelik, bugün ne yapıyoruz?
Bugün öncelikle saç tava yapıyoruz. Saç tavanın için malzemelerimiz var. 1,5 kilo kuzu eti, 10 tane domates, 5 tane sivri biber, 50 gram kuyruk yağı, pul biber ve tuzumuz var.
Bir de sıvı yağımız var.
Evet.
Önce kuyruk yağımızı atıyoruz.
Kuyruk yağını atıyoruz.
Şöyle bakalım, karıştır Muhammed Usta. Sıvı yağımızı da veriyoruz.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz? Kuzu etimizi atıyoruz.
Evet.
Heh, biraz bekleteceğiz böyle.
Evet, tam kıvamına gelmesi lazım.
Heh. Ondan sonra ne yapıyoruz? Sırasıyla biberimizi atıyoruz.
Domatesimizi atıyoruz.
Sonra tuz ve pul biber.
Evet.
Ondan sonra oturup yiyeceğiz hep beraber. Evet Muhammed Şefim. Ne yapıyoruz?
Kuzuları karıştırıyoruz. Ondan sonra biberimizi, domatesini, malzemelerimizi ekleyerek tam yapıyoruz ve afiyetle yiyoruz.
Muhammed Şef ne yapıyorsun?
Biberimizi atıyoruz. 5 tane sivri biber.
Acıdır değil mi?
Hem de Diyarbakır'ın.
Oo. Şimdi böyle biraz biberle de kavrulsun.
Biberin tadını aldıktan sonra domatesimizi de atacağız. Tuzu bir de pul biberimizi atıp güzel saç tavamızı bitirip afiyetle yiyeceğiz. Biberlerimiz iyice kavruldu, sıra domatesimizde.
Dökelim domatesimizi. Bir tatlı kaşığı.
Şimdi pul biber.
Bu pul biber ama çok acı Muhammed Şef.
Diyarbakır'ın özel pul biberi. 2 tatlı kaşığı da tuzumuzu attıktan sonra karıştırıyoruz iyice.
Çok güzel gözüküyor ama değil mi?
Evet, bunun bir de piştikten sonra tadımı da var. O tadını.
Tadımını yapacağız. Ben de sen tek.
Evet.
Güzel bir tadım yapacağız.
Son dokunuşları yapıyoruz.
Evet.
Diyarbakır'daki en çok yenilen ekmeklerden tandır ekmeğimizi evet, suyuna bandırıp
Olmazsa olmazımız değil. Şöyle.
kenarıya bırakıyoruz. Hem görsel açısı olarak hem de tad olarak güzel olsun. Ve
Şu an saç tavamız hazır diyoruz.
evet.
O zaman ne diyoruz?
Haydi sofraya geçelim.
Haydi sofraya gidelim. Evet, yemeğimizin finaline geldik. Şimdi tadım zamanı. Mehmet Şef ne diyorsun? Şimdi tadabilirsin.
Tabii ki yemeğimiz bitti. Uzun uğraştan sonra katlayalım.
Şöyle bir tadına bakalım. Önce böyle ekmeği batıralım. Bacanak.
Buyurun. Sıcak sıcak enfes olmuş. Cemal Şefler.
Eline sağlık Mehmet Şef'im. Eline sağlık.
Sizin de elinize sağlık. Afiyet olsun.
Çok güzel olmuş.
Sağ olun, afiyet olsun.